Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel bir muhallebili incir tatlısı yapacağız. İlk etapta 7 tane incirimi böyle şimdi doğrayarak başlıyorum. Şu uç kısımlarını alıyorum. Ortadan 3'e böldüm. Şöyle küçük küçük, küçüklüğünü size göstereyim. Bu şekilde küçük küçük parçalara böldüm. Bu şekilde devam ediyorum. Doğradığım incirlerimi şöyle bir kaba alıyorum. Bir kase de olabilir bu. Şöyle ılık suyum var. Bir su bardağı da üzerine ılık su koydum. Bunu kenara alıyorum. Şöyle bir kapak ya da bir tabak üzerine kapatabilirsiniz. Şimdi şerbetine geçiyorum. Şimdi şerbetim için şöyle su ısıttım. 1,5 su bardağı ılık suyumu şöyle derin bir kaseye de ekleyebilirsiniz. Suyumu ilave ettim. Şöyle 1,5 yemek kaşığı Nescafe. Kaşığım neredeydi? 4 yemek kaşığı da şekerini ekliyorum. Şöyle bir güzel karıştırdıktan sonra bunu da soğumaya bırakacağım. Şimdi şerbetimi kenara şöyle soğumaya bırakıyorum. Şimdi kekime geçiyorum. 3 tane yumurtamı çırptığım kaba alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker. Bunları güzelce çırpıyorum. Şeker ve yumurtaları güzelce bu şekilde çırptım. Hatta iyice çırpmaya devam ediyorum. Şöyle bir dakika falan çırpmaya devam ediyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi iyice kabarttım. Şimdi üzerine bir su bardağı unumu ekledim.
Unumu ekledim. Bir kahve fincanından fazla. Biraz fazla. Ben bol seviyorum.
Fındık.
Ceviz içi. Ben bayağı da bir küçülttüm hatta. Çünkü benimkiler yani iyice çekilmiş, iyice ufalanmış seviyorlar. Bu da size kalmış. İyice küçültebilirsiniz de. Biraz iri olmasını isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Sen biraz kabartma tozunu ekle kızım. Tamam. İncirlerimi süzülmesi için kenara almıştım. Şimdi hamurumu güzelce çırptıktan sonra incirlerimi ekleyeceğim. Hamurun kıvamını bu şekilde. Şimdi incirlerimi ekliyorum. Hatta yanlış kaşık kullandım. Hemen kaşığımı değiştirdim. Şöyle bir tahta kaşıkla
Karıştırıyoruz.
alt üst ediyorum. Bu şekilde. Şöyle borcamımın dibine az bir şey yağ damlatıyorum. Hemen onu bir yayıyorum şöyle. Sen az bunu al kızım. Şimdi kek hamurumu ilave ediyorum. Şöyle biraz dökeyim. Kek hamurum bu şekilde. Böyle kaşıkla yaymaya çalışıyoruz. Bu şekilde. Harcı boşalttığım kabımı şöyle tezgaha bir iki defa vuruyorum ve fırına yolluyorum. Şimdi muhallebisine geçiyorum. 1 litre sütü tencereye alıyorum. Nişasta ve unu karıştırmıştım. İkişer kaşık. Onları da ekledim. Yine 5 yemek kaşığı toz şeker. 4 ve 5. Şimdi bunu güzelce çırpıp ocağa alacağım. Güzelce çırptım muhallebi malzemelerimi. Şimdi ocağa alıyorum. Kekimi fırından çıkarttım. Şöyle kürdan testi yapalım. Kürdanımız temiz. Kekimiz böyle söndüğü zaman sakın gözünüz korkmasın. Kekimiz bu şekilde ince bir hamuru oluyor. Şimdi kekimi kenara soğumaya alıyorum.
Muhallebim fokurdayana kadar pişirdim. Bu şekilde 1 yemek kaşığı margarinimi ekliyorum. Onu da içinde böyle eriyene kadar çırpıyorum. Margarinimi erittim. Şöyle kıvamını göstereyim size muhallebimin. Şu an muhallebim sıcak. Şimdi muhallebiyi de soğuması için kenara alıyorum. Muhallebim hazır, soğumaya bıraktım. Kekim de ilk sıcağı çıktı. Soğuk şerbetimi şimdi yavaşça üzerine gezdiriyorum. Şöyle. Zaten kek hızlıca şerbeti çekti. Şimdi bunu kenara alıyorum. İyice dinlensin ve kekimiz güzelce o şerbeti çekmesini bekliyorum. Muhallebim ılıdı. Şöyle bir poşet krem şanti. Onu da ekliyorum. Güzelce çırpıyorum. Krem şantiyi de güzelce içinde yedirdim. Kremamız bu şekilde pürüzsüz bir krema. Şimdi kekle buluşturma zamanı. Şimdi muhallebiyi şöyle kekimizin üzerine döküyoruz. Şimdi muhallebiyi güzelce üzerine yerleştiriyorum. Tatlı bir gün önceden yapılıp da dinlenirse gerçekten çok güzel bir tatlı. Eğer o şekilde yapamıyorsanız bile 3-4 saat önce yaparsanız gerçekten harika. Kahve sevenler de özellikle bu tatlıyı çok sever. Çünkü granül kahveyle, Nescafe ile ıslattığımız için daha bir lezzetli. Şimdi kekimi soğumaya bırakıyorum. Tatlımı daha doğrusu soğumaya bırakıyorum. İyice soğuduktan sonra, dinlendikten sonra üzerine bolca Hindistan ceviziyle süsleyerek servis edebilirsiniz. Şimdi tatlımı soğumaya bırakıyorum. Şimdi çok özür diliyorum. İlk son halini çekemedim.
Misafirlerim gelince o telaşeden unuttum. Şöyle kalan tatlımdan şöyle gene şuradan alayım. Kalan tatlımdan yine bir doku testi yapayım size istedim. Ama gerçekten incir sevenler anlayacaktır ne demek istediğimi. Gerçekten muhallebisiyle harika bir tatlı. Denemenizi tavsiye ederim. Islaklığı filan bence sosu tam yerinde. Her zaman yaptığım şekilde yine yaptım. Bugünlük de bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.